Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selam olsun. Öncelikle abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten kanalımızın büyümesi için abone olmanız çok ama çok önemli. Şimdiden abone olan tüm arkadaş-, arkadaşlara çok teşekkür ederim. Yorumlarda herkes kendini, e, belli eder. Like atarsa videoya çok sevinirim arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz videoya. Bugün sizlerle eFootball iki bin yirmi ikide siyah ekran sorunuyla karşılaşıyorsunuz. Çoğu arkadaşımızda bu sıkıntı var. Bunun dört beş tane nedeni var arkadaşlar. Eğer bu dört beş nedenden, e, bazısı sizin için de oluyorsa denemenizi öneririm arkadaşlar. Onun haricinde başka şeyler de buldu, bulduğum zaman video olarak yayınlayacağım. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, dört beş tane neden bugün size sunacağım bunun için. Eğer bunlardan herhangi birisini yaparsanız büyük ihtimalle düzelecektir arkadaşlar. Öncelikle grafik kartı sürücüsünü güncelleyin. Bu gibi sürekli süreklilik haline getiren sorunlarda grafik kartında oluşan güncelleme hatasıyla karşılaşabiliriz. Bunun için grafik kartı güncellemesi yapmamız gerekecektir. Hazırsanız şu şekilde başlayalım. Nvidia ekran kartına sahip kullanıcılar için ben ayrıyetten buraya yazı olarak da koydum arkadaşlar ki siz, siz o yöntemleri, yöntemleri videoyu durdurup yapabilirsiniz diye. Öncelikle Nvidia firmasının çıkarmış olduğu GeForce Experience programını indirip kurulumunu gerçekleştirmeniz gerekmektedir. İndirme ve kurulum işlemini gerçekleştirdikten sonra programımızı açarak yukarıda bulunan sürücüler menüsünü açıyoruz. Yukarıda belirlenen indir butonuna basarak güncelleştirmemizi indirelim. İndirme işlemimizi gerçekleştirdikten sonra, gerçekleştikten sonra hızlı kurulum butonuna basarak kurulum işlemimizi gerçekleştirelim. Bu işlem bittikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. A M D ekran kartına sahip kullanıcılar için ise A M D firmasının çıkarmış olduğu, e, program indirip kurulumunu gerçekleştirmeniz gerekmekte arkadaşlar. İndirme ve kurulum işlemi gerçekleştirdikten sonra programımızı açarak sağda bulunan sürücü ve yazılım menüsünün altında güncelleştirmeleri kontrol et butonuna basarak ekran kartımızın güncel olup olmadığını kontrol ediyoruz. Güncelleme işlemini gerçekleştirerek bilgisayarını yeniden başlatabilirsiniz. Grafik sürücünüzü güncelledikten ve bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra eFootball iki bin yirmi iki oyununu açmayı deneyebilirsiniz. Diyelim bu yöntem olmadı arkadaşlar. Bundan sonra ikinci bir yönteme geçelim. O da oyun dosya bütünlüğünü doğrulamak. Oyun dosya bütünlüğünü doğrulayarak eksik veya hatalı dosyaları taratıp indirmeyi sağlayacağız. Bunun için Steam programını açın, kütüphane menüsünü açın. Sol tarafta bulunan eFootball iki bin yirmi iki oyununa sağ tıklayarak özellikler sekmesini açın. Açılan ekranda sol tarafta bulunan yerel dosyalar menüsünü açın.
Karşılaştığımız yerel dosyalar menüsünde bulunan oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula butonuna tıklayın arkadaşlar. Bu işlemden sonra hasarlı oyun dosyalarını tarayarak indirme işlemi gerçekleştirilecektir. İşlem bittikten sonra oyunu tekrar açmayı deneyin. <clears throat> Arkadaşlar bir ikinci yöntemimiz de buydu. Bunu da yaptığınız olmadı diyelim ki inşallah olmuştur. Bundan sonra üçüncü yönteme geçiyoruz. Üçüncü yöntem ise antivirüs programını kapatın arkadaşlar. Kullandığınız herhangi bir antivirüs programı varsa devre dışı bırakın veya tamamen bilgisayarınızdan silin. Eğer Windows Defender kullanıyorsanız devre dışı bırakın. Bunun için başlat, arama ekranda virüs ve tehdit koruması yazıp açın orayı. Ardından ayarları yönet seçeneğine tıklayın. Gerçek zamanlı korumayı kapalı konuma getirin. Bu işlemden sonra diğer fidye dosya korumasını kapatalım. Başlat arama ekranını açın. Arama ekranına Windows güvenlik ayarlarını yazarak açın. Açılan ekranda virüs ve tehdit koruması seçeneğine tıklayın. Menü içerisinde bulunan fidye yazılımına karşı koruma seçeneğine tıklayın. Açılan ekranda denetimli klasör erişimini kapatın. Arkadaşlar bunun haricinde bazen de mesela Steam'de de hata verebiliyor. Steam bilgisayarını yeniden başladıktan sonra bazen düzelebiliyor. Bazen Steam'in içine girip oradan çalıştır, e, çalıştır diyerek deneyebilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra eFootball iki bin yirmi iki oyun dosyalarını istisna olarak eklemeniz gerekecektir. Başlat arama ekranına virüs ve tehdit koruması yazıp açın. Virüs ve tehdit koruması ayarları altında ayarları yöneti ve ardından dışlamalar altında dışlama, ekle veya kaldırı seçin. Bir dışlama ekleyi seçin ve ardından diskinize kayıtlı eFootball iki bin yirmi iki oyun klasörünü seçin. Bu işlemden sonra eFootball iki bin yirmi iki oyununu bir görev yöneticisi yardımıyla tamamen kapatarak tekrar eFootball iki bin yirmi iki oyununu çalıştırmayı deneyin. Eğer sorun devam ediyorsa bir sonraki önerimize geçelim arkadaşlar. Dördüncü önerimiz ise oyunu yerel dosyadan açın. Bazı oyuncuların oyunu yerel dosya üzerinden çalıştırarak sorunu ortadan kaldırdığını söylemekte. Sizler de bu işlemi gerçekleştirerek sorun çözümünü ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Steam programını açıyoruz yine. Kütüphane menüsünü açın. Sol tarafta bulunan eFootball iki bin yirmi iki oyununa sağ tıklayarak özellikler sekmesini açın. Açılan ekranda sol tarafta bulunan yerel dosyalar menüsünü açın. Karşılaştığınız yerel dosyalar menüsünde bulunan göz at butonunu tıklayın. Bu işlem size eFootball iki bin yirmi iki oyununu dosya dizine aktaracaktır. Açılan pencere içerisinde bulunan oyun başlatıcı programını çalıştırın. Beşinci ve son yöntemimiz ise arkadaşlar. İnşallah bu dört yöntem arasında, e, sizin oyununuz açılmıştır. E, bunları denediniz ve olmadı. Bir beş, bir yöntemimiz daha var arkadaşlar. Mutlaka bunların içinden bir tanesidir arkadaşlar. Yani bunların içinde de bir hiçbiri olmuyorsa yani bilgisayar kaldırmıyordur diyeceğim de öyle bir durumda yoktur yani.
Framework'lar kontrol edin arkadaşlar. Fi-, Windows Framework'ler bilgisayarınızda olmaması, olmaması oyun içerisinde çeşitli hatalar oluşturabilir. Bu yüzden bilgisayarınızda DirectX nokta net Framework, e, V C R Edits uygulamalarının bulunması gerekmekte. E, buradan internetten bulabilirsiniz arkadaşlar. Net Framework indirmek için indirin. Yani son sürümünü bulabilirsiniz. E, bu programın yine bu DirectX arkadaşlar, bakın bundan dolayı da sıkıntı olabilir. Bunu mutlaka güncelleyin ve son sürümünü yükleyin. Güncelleme işlemini gerçekleştirdikten sonra bilgisayarınızı yeniden başlatarak oyunu çalıştırıp sorunun devam edip etmediğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. İnşallah bu beş yöntemden bir tanesi sizin işinize yaramıştır ve oyununuz açılmıştır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere yardımcı olmak istedim ve inşallah da olmuşumdur. Beni izlemeye ve takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler.